Buğdayım.
Koyu buğday denir.
He. Derya esmermesi ama sarı yakışıyor kafire.
Evet.
Yakışıyor vallahi.
Evet. Ondan sonra.
Meraller gitti durmadı.
Peki öyle hızlı danslar yaptınız mı hiç?
Yok anam, tango anca.
Niye?
Ne bileyim, bilmiyoruz ki.
Öyle çaça maça. Twist, twist, twist'e gel.
Twist, twist, twist de gel.
Ha?
Yapmadık.
Babam da yapmamıştır. O da bilmez.
Bilmez ki o.
Ha. Elbise provasındaki fotoğraflarını göstereyim mi? O göbeğin nasıl önden.
Feci, feci.
Ha? Çek içeri diyorsun, bana kâr etmiyor.
Derya'yı yaptın mı?
Yaptım.
Bakayım.
Photoshop yaptım Derya'yı.
Bakayım. Göstersene.
Derya bizi arıyor, Photoshop istiyor bizden. Fotoğraf.
Versene. Bak göreyim.
Nasıl çıkmış anne göbeği gördün değil mi?
Ha, öyle göbeği yok ki onun.
Var var işte.
Ay yuh varmış.
Var var anne var.
Yok. Ben kendi gözüme mi inanayım sana?
Anne var.
Göstersene resmini diyorum.
E tamam, photoshopladım.
Olsun.